Herkese yeniden merhaba, videoma hoş geldiniz. Eğer burada yeniyseniz kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün iki bin yirmi beşe hazırlık yapacağım ve bunu sizlerle yapmak istediğim bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda birlikte T B R kavanozumu içerisindeki başlıkları hazırlayacağız ve okuma günlüğümü düzenleyeceğiz. Kanalımı takipteyseniz T B R kavanozumdan her ayın başında beş tane başlık seçtiğimi ve o başlıklara uygun olacak şekilde kitaplar seçtiğimi biliyorsunuzdur. Bunun için elimde pek başlık kalmaması sebebiyle yeni başlık araştırmalarına başladım ve Pinterest'te birkaç tane, e, pin kaydettim diyebilirim. Hatta bana soranlar oluyor bu başlıkları nereden buluyorsun diye. Onu da açıklamasını yapmış olayım. Pinterest'te, e, Book Bingo ya da T B R prompt jar yazarak bulabiliyorum o başlıkları. Bu başlıkları yazarak sizler de bulabilirsiniz. E, Türkçe olarak bulunuyor mu o konuda bir fikrim yok ama ben bulduğum başlıkları Türkçe şekilde uyarlayıp, e, kendi tarzımda uyarlayarak kendi başlıklarımı oluşturuyorum. Okuma günlüğümde ise ben bir takım minik hazırlıklar yaptım gibi. Onları beraber düzenleyeceğiz tabii ki. Yani minik hazırlıklar yaptığım dediğim sayfalarda eskiz yaptım diyebilirim. Yani kurşun kalemle böyle çizikler yaptım ki sizle beraber yaparken daha hızlı olabilsin, ne yapabileceğimi bileyim, daha güzel olsun diye düşünerekten önden bir hazırlık yapmış oldum. İlk önce birlikte T B R kavanozumun başlıklarını hazırlayacağız. Bunun için ben Pinterest'ten kaydettiğim boardları açacağım, pinleri açacağım ve beraber hangi başlıkları kullanacağımı seçerek bunu doldurmaya başlayacağız. Şimdi elimde şöyle blok notlar var, yani dümdüz beyaz kağıt. Bunlara yazacağım başlıkları. Tabletimi aldım geldim. Buradan açacağım Pinterest'teki başlıkları ve bayağı bir şey kaydettim. Oradan seçmeye çalışacağım. Ve size de bahsederek seçmeye devam edeceğim ama mikrofonu nasıl sabitleyebilirim? Onu bir türlü karar veremedim. Bir keresinde kitap günlüğü turumu çekerken Vileda sopasına sabitleyerek çekmiştim ama şu an görüneceği için <laughs> öyle bir şey yapmam mümkün değil. O zaman görünmediği için öyle yapmıştım. Ee, bilemiyorum nasıl yapacağım. Muhtemelen konuşmam gerektiğinde elime alıp konuşurum diye düşünüyorum. Şimdi o zaman başlıkları seçmeye başlayalım.
Şimdi önümde iki bin yirmi üç okuma challenge'ı var ama ben buradan yine iki bin yirmi beşe olacak şekilde uyarlamaya çalışacağım bir şeyleri. iki bin yirmi üç yılında yeni çıkmış bir şey diyor. iki bin yirmi beş yılında yeni çıkmış bir şey olarak mı uyarlasam yoksa iki bin yirmi dört yılında çıkmış olan bir şeylerden de katsak mı diye düşünüyorum. Bence ikisine de yer verelim. Hem iki bin yirmi beş yılında çıkmış olan bir şeylerden okumuş olabiliriz. Zamanı geldiğinde Ocak ayında çekmezsek <laughs> muhtemelen çok daha iyi olur bizim için. Ama iki bin yirmi dört için olan bayağı uygun bir seçenek bence. Hem de iki bin yirmi dört yılında almış olduğum bir sürü kitabı okuyabilirim. Yani seçenek olarak elimde bulundurabilirim. Şöyle sayısal olan başlıklar var. Mesela üç yüz sayfadan fazla olan kitaplar, beş yüz sayfadan fazla olan kitaplar, işte yüz sayfadan az olan kitaplar gibi. Böyle başlıklar da bu sene katmak istiyorum. Geçen sene katmamıştım ama bu sene bence yer verebilirim. Keyifli olur diye düşünüyorum seçmesi. O yüzden birkaç tane o şekilde başlık yazacağım. Mesela şurada beni zorlayabilecek bir başlık gördüm. Bunu da dahil etmek istiyorum. Kendi konfor alanı dışında bir türe sahip bir kitap. Bence bunu da ekleyebiliriz. Aynı zamanda kurgu dışı kitap da var. <laughs> Bence bunu da ekleyebiliriz ama biraz gözümü korkutuyor gibi. Çünkü kurgu dışı kitapları öyle bir oturuşta okuyamıyorum. Bir ay içerisinde okur muyum bilmiyorum. Çünkü alıp elime parça parça devam ediyorum. O yüzden onu ekleyip eklememek konusunda kararsızım. Ee, bir T V uyarlaması ya da film uyarlaması olan kitap ya da işte çıkacak bir filmin, dizinin kitabı şeklinde bir başlık da ekleyebiliriz bence. Şimdi yine burada dikkatimi çeken birkaç başlıktan bahsedeyim. Mesela bir tanesi sosyal medyada çok hype'lanan, çok sevilen, çok abartılan bir kitap. Benim buna karşı bir artık korkum var, fobim oluştu. Çünkü çoğunlukla bu kadar hype'lanan kitapları çok sevmediğimi fark ettim. Ama yine de bir şans verelim tekrardan. Sosyal medyada çokça gördüğüm bir kitap eğer bu başlık çıkarsa, elimizde varsa seçmeye çalışırım. Onu ekleyeceğim. Sonrasında iki bin yirmi dört Goodreads adayı ya da kazananı başlığını da eklemek istiyorum. Elimde var ise, yoksa ise satın alabileceğim bir kitap olabilir belki.
Şimdi bütün başlıkları hazırladım. Elimde epey bir başlık var. Bunları size söyleyip katlayıp kavanoza yerleştirmeye başlayacağım. E, size söylediklerimin ardından yine başka başlıklar da ekledim ama hepsini şöyle bir tekrar okuyarak yerleştireceğim. İlki masalsı bir teması olan kitap, krallık temasına sahip bir kitap, fantastik, dünya klasiği, romantik komedi, seri devamı olan bir kitap, gizem gerilim kitabı, seri olmayan tek kitap, önerildiğini pek duymadığım bir kitap, found family klişesini içeren bir kitap, tavsiye üzerine satın aldığım bir kitap, sosyal medyada popüler olan bir kitap, düşmandan aşkı klişesini barındıran bir kitap, hiç okumadığım bir yazarın kitabı, geçen yıl okumak istediğim fakat okuyamadığım bir kitap, çizgi roman ya da manga, kapağını beğendiğim bir kitap, genç yetişkin türüne ait bir kitap, tarihi kurgu romanı, sevdiğim bir yazarın kitabı, okumayı çok istediğim bir kitap, iki bin yirmi dört çok satanı, iki bin yirmi dört Goodreads kazananı ya da adayı, çok uzun zamandır elinde olan bir kitap, televizyon ya da film uyarlaması çıkacak olan bir kitap, konfor alanının dışında olan bir türe ait bir kitap, iki yüz sayfadan ince olan bir kitap, beş yüz sayfadan kalın olan bir kitap, üç yüz sayfadan kalın olan bir kitap, iki bin yirmi beş yılında çıkmış olan bir kitap, iki bin yirmi dört yılında çıkmış olan bir kitap. Elimizde bu kadar şu an başlık var. Muhtemelen bunlar bitecek belli bir noktada ve ben yenilerini yazmak durumunda kalacağım. Ama şu an için bu kadarı yeterli olur diye düşünüyorum. Kavanozda doldururlar zaten, belki yer bile kalmaz. O yüzden bunları şimdi katlayıp kavanoza yerleştireceğim. Kavanozda toplamda otuz bir tane başlık var. Keşke otuz ya da otuz beş <laughs> olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü her ay beş tane seçiyorum. Bu gidişle bu bizi yılın ortasına kadar idare etse sonrasında yeniden bir kavanoz hazırlayabiliriz. Veya bunları tekrar kavanozun içine doldurabilirim. Aralarından seçerek veya belki de önceki hazırlamış olduklarımdan, iki bin yirmi dört için hazırlamış olduklarımdan da seçebilirim. Bilemiyorum. Bakalım bir altı ay sonra neler olacak. Ona göre belirleriz ne olacağını. Okuma günlüğümü hemen şimdi hazırlamaya başlamayacağım. Birkaç saat sonra hazırlayacağım. Çünkü beklediğim bir kağıt var. Kardeşimden istemiştim. Çıktısını alıp getirecekti.
Onu getirdiğinde üzerinde okumak istediğim kitaplar veya işte iki bin yirmi dört yılında, iki bin yirmi beş yılında okuyacağımı düşündüğüm kitapların bir fotoğraf listesi vardı böyle. Ondan da yararlanmam gerekecek. O yüzden onu bekleyeceğim. O geldikten sonra da günlüğümü hazırlamaya başlayabiliriz. Okuma günlüğümü düzenleyeceğimiz kısma geçebiliriz. Fakat beklediğim çıktılar gelmedi çünkü kardeşim unutmuş. Bu yüzden kitapların olmadığı haliyle sizlere sayfayı göstereceğim. Bunun dışında zaten başka bir şeye ihtiyacım yoktu. Tek eksik olan şey o kitapların görselleri olacak. Onun dışında her şeyi birlikte yapacağız ve sizlere göstermiş olacağım. Şimdi o zaman başlayalım. Okuma günlüğümün daha önce turunu yapmıştım. O yüzden iki bin yirmi dört kısmı tamamen atlayarak iki bin yirmi beşte hazırlayacağım sayfalara geliyorum. iki bin yirmi beş hazırlıklarımız bu sayfalar itibariyle olacak. Şuraya bir iki bin yirmi beş hazırlık kısmı, yani iki bin yirmi beş yazan böyle bir sayfa hazırlamaya çalışacağım tema şeklinde. Burada bir kitaplığımız var yine geçen yıl olduğu gibi. Burada bu sefer kitap sayılarını artırdım çünkü şimdi size göstereceğim. Çünkü kitaplığımda yer kalmadı. En son okuduğum iki kitabı buraya girdikten sonra onları henüz girmedim. Hiç yerimiz kalmayacak. Fakat şu an okumakta olduğum bir kitap var ve muhtemelen ondan sonra da bir kitap okuyacağım için kitapla ekleme yapmak durumunda kalacağım. O yüzden birazcık sıralamam bozulacak. Bu da beni üzüyor. Belki son iki kitabı falan şuraya bir şekilde sığdırmaya çalışırım. Tabii iki kitap okuyacak olursam sadece. Daha fazlasını okursam muhtemelen, e, düzenim bozulmuş olacak. Bu sefer çok daha fazla kitap yerleştirdim. Hedefimi ya altmış beş ya da yetmiş olarak belirleyeceğim. Henüz kararını vermedim ama bu sene şu an için altmış üç kitap okudum ve yıl sonuna kadar belki iki üç kitap daha bitirirsem altmış beşi geçerim diye düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki yıl hedefini biraz daha artırmayı planlıyorum. Şimdilik bu sayfa bu şekilde. Bunu, e, daha güzel bir şekilde üstünden geçerek çizeceğiz, süsleyeceğiz stickerlarla. Burada bir iki bin yirmi beş analizi tadında bir sayfa olacak. Aylara göre bölüp burada belli başlıklara böleceğim ve her ay o kategorilerde bu boşlukları dolduracağım. Burada o çıktıları gereken kitapların olduğu bir sayfa olacak. Yani iki bin yirmi beş yılında okumayı en çok istediğim dokuz kitabı yapıştıracağım bir sayfa olacaktı. Bunları da şuna göre seçtim. Ya Türkçe'ye kesin olarak çevrileceğini bildiğim, çok heyecanlandığım kitaplardan ya da elimde olan ve en acil şekilde okumak istediğim kitapları yapıştıracağım bir sayfa olacak burası. Sonrasında burada bir seri takibi kısmı var. Bu seri takibi kısmında bu yıl muhtemelen okumaya devam edeceğim ya da bitireceğim serileri yazdığım bir kısım var. Çok fazla seri yok burada. yedi tane seri var.
Bu kadarının yeterli olacağını düşündüm. Zaten muhtemelen yeni kitaplar çıkar. Ben yeni serilere <laughs> başlarım. O yüzden şimdilik bu şekilde kaldı. Burada yıllık hedeflerimi yazacağım bir kısım var. Henüz hiçbirinin düzenlemesi tam olarak bitmiş değil zaten. Üstünden geçeceğiz. Burada bir tür takibi sayfası var. Geçen sene yapmıştım. Çok, yani iki bin yirmi dört yılında yaptım. Hala iki bin yirmi dört yılındayız. Çok keyif almıştım. Bu sene de aynı şekilde devam etmeyi planlıyorum. Fakat bu sene belki tür sayısını artırabilirim. Burada da yılın favorisi olan altı kitabı, on iki kitabı yapıştıracağım sayfa var. Yani şu şekilde her ayın en sevdiğim kitabının görselini yapıştırarak ilerlemeyi planlıyorum. altı kitap bu sayfada, altı kitap bu sayfada olacak şekilde ilerleyeceğim. Ve sonrasında tabii şu an için eklemeyi planladığım şeyler olmasına karşın henüz yapmadığım sayfalar var. Muhtemelen Ocak ayının sayfasını hazırlayacağım. O şekilde ay ay devam edeceğim. Şimdilik bu şekilde iki bin yirmi beşin kısımları. Şimdi bunları hazırlamaya başlayalım birlikte.
Ve okuma günlüğümü hazırlamış bulunuyorum. Gerçekten iki saatten fazla sürdü. Ve birazcık yorulduğumu ve aynı yerde oturmaktan <laughs> sıkıldığımı söyleyebilirim. Çünkü normalde bir oturuşta yapmıyorum tüm bunları. İşte zaman buldukça ya da canımın istediği dönemlerde elime alıp bir sayfa iki sayfa yapıp bırakıyordum. Bu sefer hepsini toplu yapmak biraz sıkıcı. Sıkıcı oldu çok da demeyebilirim aslında. Çünkü bir şeyler izlerken bunu yapmak aslında keyif verici oluyor. Fakat birazcık içim daralmış olabilir <laughs> diyebilirim. Şimdi size sayfaları son halini göstereceğim. Hemen başlıyorum. İlk olarak aslında tam olarak nasıl yapacağımı bilmeden başlamış olduğum bir iki bin yirmi beş sayfamız bulunuyor. Yani gayet sıradan, sade bir sayfa olduğunu söyleyebiliriz. iki bin yirmi beş yazıyor ve çeşitli kitaplara uygun olacak şekilde stickerlar bulunuyor. Burada bir genel kitaplık sayfamız var. Okuduğum kitabı. Burada aslında şöyle bir durum söz konusuydu. Ben önceki yılda yani iki bin yirmi dörtte bir puanlandırma skalası oluşturmuştum şurada. Hemen onu da size göstereyim. Burada gördüğünüz üzere puanlar ve o puana uygun olacak karşılığında renkler yer alıyordu. Kitaba kaç puan verdiğime göre o rengi seçerek burada o kitabı işaretleyeceğim zaman o renge boyayarak işaretliyordum. Ve bu şekilde devam ediyordum. Hatta size şu başta kitapta da göstereyim.
Burada hep o renklere göre ilerlemiştim. Yine o şekilde ilerlemenin iyi olacağını düşünüyorum. Bu sayfamız bu şekilde yine oldukça sade bir şekilde yapıp stickerlarla süslemeyi tercih ettim. Burada bir genel analiz sayfamız bulunuyor. Aylara göre okuduğum kitaplar, okuduğum toplam sayfa sayısı, ortalama puanım. Burada da çeşitli türler bulunuyor. Mesela fantastikten kaç kitap okuduysam burada o kadar sayı yazıyorum. Romantik, gerilim, klasikler ve diğer türler olarak ayırdım ben burayı. Burada iki bin yirmi beş yılında en çok okumak istediğim kitapların yer alacağı bir sayfa var. Çıktılarını aldıktan sonra bu sayfaya onları yapıştıracağım. Burada bir seri takip sayfası bulunuyor. Benim seçtiğim seriler Divine Rivals serisi, Bir Kış Gecesi Masalı, Sicim Krallık. Sicim Krallığı'nın henüz üç kitabı çıktığı için dördüncü iki bin yirmi beş yılında duyurulacak. Beşincinin de ne zaman çıkacağı bilinmiyor. Muhtemelen iki bin yirmi altı yılında çıkacak. O yüzden orası boşluk şu an. Çıktıkça ekleyeceğim buraya. Türkçe'ye de çevrilmedikleri için ikinci ve üçüncü kitabı İngilizce olarak yazdım. Sonrasında Vahşi serisi. Burada Son Saatler, e, Şangay, Gizli Şangay serisi diyebileceğimiz işte Şiddetli Azlar, Sahtekarlığı Talih serileri gibi onları işaretledim. Bu arada burada okuduklarım var. Onları henüz doldurmadım. Ama onları da belli bir renkte dolduracağım. Sihrin tonları var burada. Sihrin en koyu tonu olan o seri. Burası bu şekilde. Burada bir okuma hedeflerim kısmı bulunuyor. Burası için de ben on altı tane boşluk oluşturdum ama henüz altı tane hedef belirlediğim için altı tanesini doldurdum. Fakat burada şöyle bir hata söz konusu oldu. Ben genel olarak bu günlüğü İngi-, başta Türkçe olarak devam edeceğimi düşünmüştüm. Fakat şurada bookshelf yazdığım için İngilizce devam etme kararı aldım yeniden. Bu yüzden İngilizceye dönüştü. Fakat burada bir Türkçe kazası oldu. O yüzden karışık olarak devam edeceğim. Yani çok da önemli değil aslında. Türkçe, İngilizce artık hangisi aklıma geliyorsa o şekilde devam ederim diye düşündüm. Burada tür takibi yapacağım sayfa var. İşte fantastik, gerilim, romantik ve diğerleri olarak ayırdım. Ve son olarak henüz bitmemiş kitaplar çıktılar. Hazır olduğunda bitirmeyi planladığım sayfa var. Fakat aslında yılın sonunda hazır olacak bir sayfa burası. E, henüz bitmeyecek. Çünkü her ayın favorisinin fotoğrafını yapıştırdığım ve onlarla ilgili belki verdiğim puan veya kısa bilgiler, e, not alacağım bir sayfa olacak burası. Ve bu şekilde de bitirmiş olacağız. Belki birkaç sayfa yılın favorisine atıyorum hangi kitap olacaktı şu, şurayı yılın favorisi için özel olarak bir sayfa olarak ayırabilirim. Sonrasında da Ocak ayı gibisinden başlayacağım. Ay ay devam edeceğim.
Ve iki bin yirmi beş günlüğüm de bu kadardı. Ve iki bin yirmi dörde hazırlıklarımı tamamlamış bulunuyorum aslında ben. Yani okuma hazırlıklarımı yapmış bulunuyorum bir nebze. Çünkü en önemli iki tamamladım. Yani T B R kavanozumu hazırladım ve okuma günlüğümü hazırlamış oldum. Bu ikisi benim üstümden büyük bir yük kaldırdı şu an. Ve iki bin yirmi beş için şu an tamamen hazır hissediyorum. Bir önce geçip kavanozdan başlıkları seçmeye ve günlüğümü doldurmaya başlamak için sabırsızlanıyorum. Her zaman yeni başlangıçlar çok daha keyif verici, çok daha heyecan verici oluyor. Mesela iki bin yirmi dördün sonlarına geldiğimizde artık okuma günlüğünü boşlamaya başlamıştım. Yani çok doldurmuyordum. Gördüğünüz üzere zaten iki kitabı da girmemiştim ve Aralık ayı pek çok boşlukla dolu. Onu göstermedim size ama öyle. Umuyorum iki bin yirmi beşte harika bir başlangıç yaparak o şekilde devam ettirebilirim. Hem okuma anlamında yani yetmiş kitaplık bir hedef belirledim kendime. Günlüğü doldururken buna karar verdim. Umuyorum yetmiş kitabı okuyabilirim ama şöyle, yani böyle gerçekten çok sevdiğim, keyif alarak okuduğum yetmiş kitap olmasını diliyorum tabii ki. Ben son birkaç yıldır gerçekten seveceğimi düşündüğüm kitapları satın almaya çalışıyorum. Öncesinde görmüş olsam da, kim tarafından önerildiğini umursamasam da o kitabı satın alıyordum. Artık gerçekten yorumuna güvendiğim ve pek çok farklı kaynaktan çeşitli yorumlar duyduğum ve kendime yakın hissettiğim kitapları satın almaya çalışıyorum. Bu sayede hem parama yazık etmemiş oluyorum, hem de aldığım pek çok kitabı seviyorum ve üzülmüyorum onlara para verdiğim için. Çünkü kitaplar çok pahalı artık. Almışken gerçekten seveceğimizi düşündüğümüz kitapları almaya çalışıyoruz. Muhtemelen sizler de öylesinizdir. Buna önem veriyorum ve bu şekilde de ilerlemeye devam edeceğim iki bin yirmi beşte umuyorum ki. Öyle çok kitap alma hastalığı durumu yok artık üstümde. Onu atlattığımı düşünüyorum. En son fuarda alışveriş yapmıştım. Onun üstünden sanıyorum hiç kitap satın almadım. Ve muhtemelen de Ocak ayının başına kadar kitap satın almayacağım. Ocak ayının başında birkaç kitap var aslında aklımda. Bu arada hiç kitap almadım derken Divine Rivals'ın Türkçe, ım, ne diye çevrildiğini unuttum şu an ama Divine Rivals'ın Türkçe kutulu setini aldım ve Ocak ayında gelecek. Çok heyecanlıyım onun için. Hatta onun için de bir video fikrim var gibi. Kitabı tekrar okuyup, İngilizce okumuştum ben. Türkçe olarak da okuyup, aynı zamanda kutuyu falan gösterdiğim, birlikte okuduğumuz, kitap hakkında konuştuğumuz bir video hazırlayabilirim eğer sizler de isterseniz tabii ki. İstiyorsanız lütfen aşağıya yazın, ona göre bir karar alacağım onunla ilgili. Eğer öyle bir isteğiniz yoksa da belki çekmem videoyu. Bunu bir sorabilirim hatta belki sizlere anket olarak da ama yine de düşüncelerinizi aşağıda belirtirseniz çok mutlu olurum. yetmiş kitaplık hedefim, okuma kavanozum ve okuma günlüğümle iki bin yirmi beşe hazırım. Sizlerin bu sene hedefleri ne olacak çok merak ediyorum. Lütfen onları da aşağıya yazın. Biraz hedeflerimiz hakkında, hangi türleri daha çok okumak istediğimiz, Veya başka türlü kitaplarla ilgili veya kitaplar dışında hedefleriniz varsa da aşağıya yazabilirsiniz. Hepsini duymak için sabırsızlanıyorum. Benim pek çok hedefim var tabii ki bu yılla ilgili. Ama kitaplarla ilgili olan hedeflerim bunlardı. Bu arada yakında umuyorum ki soru cevap videosu da çekeceğim. Onun için soruları almıştım sizlerden. Bir tek çekmem kaldı. Ee, uygun bir zamanda çekip yayınlayacağım umuyorum. Çünkü iki bin yirmi dördün sonlarına yayınlamak istesem de daha önce yayınlamam gereken videolar vardı. Bu videoda dahil olmak üzere. Onları aradan çıkartayım. Yani iki bin yirmi beşe kadar yetiştireyim. Soru cevap videosunu iki bin yirmi beşin başında atarım diye düşündüm. Bu şekilde başka video fikirlerim de var tabii ki. iki bin yirmi beşin başında tüm yıl boyunca okuduğum kitaplarla ilgili birkaç video fikrim var. Onları da paylaşacağım. Yakında da çekerim diye düşünüyorum ve bu kadar. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir ve okuma günlüğümle okuma kavanozumu hazırlama aşamalarımdan keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.